Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de yine Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta bugün sadece tek bir karakterle oynayacağız. Ve bu karakter kötü bir karakter. Yani ben rastgele bir karakter seçeceğim. O karakterle oynayacağız. Hemen şuradan bir tane seçelim. Ne seçsem bilemedim ya. Nani mi seçsem? Biraz uzun sürecek seçmem. Arkadaşlar Pam'le de hiç oynamadım ya. Bu videoda Pam'le mi oynasam? Bilemedim ki. Leon mu oynasam? Yok, Leon çok oynadım. Arkadaşlar hiç Pam'le oynamadım. Pam'le mi oynasam? Bak bu iki karakterle hiç oynamadım. Ama Pam'le oynayacağım. Pam'de bende skin var mı? Yok, neyse. Arkadaşlar şu oynayacağız. Soygun oynayacağız. Arkadaşlar videonun konusunu anlamışsınızdır. Bu videoda sadece bir karakterle oynayacağız. O da Pam oldu. Bu videoda sadece Pam'le oynayacağız. İnşallah güzel oynarız. Hangisi seçsem? Bu takılı kalsın. Evet, başlıyoruz. Bu arada başlamadan önce videoma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yeni hesabımdan da videolar gelecek. Hemen başlayalım. Hatta bu ne? Yok sağ ol kanka, oynamayacağım. Videodayım da. Neyse. <clears throat> Hemen şöyle. Yine aynı harita bu arada. Aa, bizde Piper'ın yeni skin'i. Arkadaşlar alacağım hesapta bu arada Piper'ın o kıyafeti de var. Ben bu arada Pam'in hiç bu aksesuarını denemedim. Keşke Pam'i almasaydım ya. Keşke Nani'yi alsaydım. Şu an pişmanım. Şu an pişmanım arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar. Neymiş, seçtiğin karardan pişman olma demişler. Biz de öyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bu ne? Üçlü atıyor. Oo, çok iyi. Şu an bayağı götürdük hasarını. El Primo öldü. Ama bayağı götürmüştüm hasarını ya. Niye ölmedi ki arkadaşlar? Abi ne ara kazandınız ya? Başka bir şey oynayalım. Hemen şöyle çık abi.
Şey aşağı yok, onu oynayamayız. Elmas kapmaca oynayalım. Başlat dedik. Elmas kapmaca bu arada Pam'den çok iyi. Lou diyor ama Lou yok bende, neyse. Arkadaşlar yeni hesabımda Brawl Stars'ın bayağı videosu gelecek. O yüzden takipte kalın. Abone olursanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Ve Frank'e karşı oynuyor şu an. Ve çok pis kapışma var derken öldüm. Abi ikimizi birden nasıl alabiliyorsun sen? Çok sinirlendim. Nasıl alabiliyorsun ya? Keşke Pam'i almasaydım. Çok büyük bir hata yaptım şu an. Bizim karşı takım da çok kötü oynuyor. Abi Pam çok yeteneksiz ya. Bizim Rosa bir şeyler yapıyor yine de. Şuraya atayım bir canlandırma. Abi onu da mı kırdım? Bravo. Bravo. Alkışlıyorum yani. 9 yapmışlar. Yuh. Yuh. Geri sayım mı sayıyorum? Şunu öldürürsem çok iyi olacak da. Öldüremiyorum abi. Takım arkadaşlarım yardım etmiyor. Al Frank da AFK burada işte. Al bu nasıl? Bu nasıl iş ya? Sinirim bozuldu arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın. Ay yanlış şeyi seçtim. Bir daha soygun oynayacağım. Ama arkadaşlar yani arkadaşlar Pam'le oynamak istemiyorum. Çok özür dilerim. İki hakkım olsun. Nani'yi seçiyorum. Bakın Nani'den geri dönmem. Ben Nani'yi seçeyim. Pam'le oynamayayım. Yani Pam'le oynamamışım gibi sayın. Ben Nani'yi alayım arkadaşlar. Nani ile soygun oynayayım. Çünkü Pam'le oynayınca ben sinirleniyorum. Yani çok sinirleniyorum. O yüzden soygun oynayalım Nani ile. Oynarsam Pam'den çıldıracağım. Zaten Pam'i nasıl kastıysam bugüne kadar ben de bilmiyorum. Nani güzel abi. Nani kalsın. Arkadaşlar bu arada anket yapacağım. Nani mi Pam mi diye. O ankete de cevap... Oha tek attı.
<laughs> Bu ne lan? O ankette de cevap verirseniz ve abone olursanız çok teşekkürler. Lan ne yapıyorsunuz siz? Kardeşim ne yapıyorsunuz? Abi hile açmışlar. Lan vuramıyorum, vuramıyorum. <laughs> Şuradan atlayacağım. Ama bu sefer vurabileceğim. Ya ne o vurul. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Bu videoyu inşallah beğenirsiniz de sinirim bozuldu. Yani inşallah like atıp abone olur. Abi bak çıldıracağım ben ya. Arkadaşlar zaten güzel takımlar da denk gelmiyor. Çıldıracağım yani. Al kırın kasayı, ne yapayım ben artık yani. Ben bir tane daha tur oynayacağım ya. Eğlenceli miydi diye soruyor bir de gıcık. Burada ne geliyor bana? Bir tane kutu geliyor. İnşallah alırız bu kutuyu. Arkadaşlar son bir iki maç daha atalım, videoyu bitireceğim. Çünkü çok gıcık oldum arkadaşlar. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani yeni hesabımı inşallah alırım. Bu hesap beni çok gıcık etti. Uğursuz mu? Nedir hesap? Arkadaşlar bu arada bu hesabı çekilişte vereceğim. Yani almak isteyen alsın, ne diyeyim yani. Hesap uğursuz yani. Başka denecek bir laf yok buna. Aa inşallah bunlar AFK çıktı. Dynamike AFK değil ama diğerleri AFK. Güzel. Ha şimdi oyuna girdiler. İyi tamam, 47'ye düşürdük. Biraz moralim geldi. Onlar da oraya gidiyor. Tamam. Arkadaşlar bitti bu maçta. Arkadaşlar bu maç... Aa durun, kutu açacağız. Arkadaşlar kutuyu aç, videoyu bitireceğim. Hemen şöyle kutuyu açalım arkadaşlar. Zaten bir şey çıkacağı da yok yani. Hemen şöyle. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Abone olursunuz inşallah. Moralim bu videoda bozuldu yani. Moral sıfır. Hoşça kalın.